Merhaba, yirmi altı Mayıs bugün, Cumartesi günü Suadiye D R'dayız. Yılmaz Özdil'in imzasındayız. Daha bir saat e, olmasına rağmen şimdiden bir kuyruk var. Kuyruğu görüyorsunuz.
İstersen sizden taksiye binip gidelim.
İnanamıyorum, daha bir saat var ve elli kişi kadar sırada. Hiç bilmiyorum, ben hani ikiden itibaren yavaş yavaş insanlar gelmeye başlardı falan diye düşünüyordum ama gelen gelene muhteşem gerçekten bayağı.
Sevgili Yılmaz Özdil, seni çok seviyoruz. Arkandayız. Her zaman için savaşmaya, didinmeye, mücadele etmeye devam et lütfen.
İşe başlamadan önce önce onun yazılarını okuyorum, eğleniyorum. Ondan sonra da benim söylemek istediklerimi çok güzel söylüyor. Ve herkes okusun diye her gün Facebook'ta da paylaşıyorum. Onu çok seviyorum.
Kitabını, ilk kitabını da okudum ve ikinci kitabının hani imza töreni olduğu için.
Yılmaz abi, kız kardeşim Jale de burada. Bu arada Yılmaz Özdil, gerisine gerek yok. Çok öpüyorum, çok seviyorum seni.
Ben de çok seviyorum. Sürekli okuyorum, paylaşıyorum. Herkesin okumasını istiyorum. Aynı zamanda hemşerim İzmirli. Ve yedi yıldır ataması yapılmayan bir öğretmen olarak bize verdiği destek de çok güzel gerçekten. Çok seviyorum kendisini. <laughs>
Biz de İzmirliyiz ve onun İzmir için çok şey yazdığından dolayı seviyoruz ve bakış açısını, olaylara yaklaşımını, aldığı nokta, götürdüğü nokta, her şey bizi çok etkiliyor.
Sen Yılmaz Özdil hakkında ne düşünüyorsun?
Yorumsuz.
Çok iyi yazar düşünüyorum.
İyi ki var. Ee, ama yetmez. Yani çok lazım Yılmaz Özdiller gibisi.
Evet, tam olarak yarım saat kaldı imzaya ama daha şimdiden gerçekten çok büyük bir kuyruk var. Yani sırf şu anki kuyruğun bile ne kadar süreceğini tahmin edemiyorum. Artık akşama kadar buradayız.
Yine bir Yılmaz Özdil İmza Günü'nde daha e, birlikteyiz. Bütün D and R müşterileriyle. Geçen sene bir sekiz saat sürmüştü. Ben bu sene on saat falan sürmesini bekliyorum imza günü. E, on beş yıllık D and R e, geçmişim var ve bu kadar çok uzun süren imza günü bir Yılmaz Bey'inkini <laughs> gördüm.
Çok mutluyum sizi gördüm.
Ben de çok mutlu oldum gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yılmaz Özdil duy sesimizi, kutlamaya gelip de mesut et bizi. Yılmaz Özdil, Yılmaz Özdil duy sesimizi, kutlamaya gelip de mesut et bizi.